Kripto Mikrofon ailesine hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz biraz Bitcoin ile alakalı yoğun biliyorsunuz il içi ziyaretlerde bulunuyorum. Bu aralar baya bir kripto ile alakalı toplantı üstüne toplantı, bir tura başladım. Bu noktada da halkın sesini dinlemek istedim açıkçası. Ve ardından Bitcoin'deki havayı bir nebze de olsa koklamak bizim en büyük fırsatlarımızdan biri oldu. Şu an 29.500 hattı çalışıyor ve Bitcoin'de olumsuz yönergeler devam ediyor ki şu noktaya değinmiştik bizler. Her zaman olduğu gibi kripto piyasasındaki en büyük argümanlardan bir tanesi korku imparatorluğunun olduğu bir dönemde bu işlere riskli olarak girmek her küçük yatırımcıyı balinalara yem edecektir ve bu seviyede gün geçtikçe artıyor. Önümüzdeki süreçlerde Bitcoin'in bir dip dalgası yapma olasılığını yüksek görüyorum. Yani bunun adına 26 diyelim, 28 diyelim veya bu 29 trendindeki salvo halinde altcoin'lerdeki çöküş miktarının Bitcoin'e nazaran daha hızlı ilerlediğini göreceğiz. Şunu söylemek gerekiyor. Çoğu traderların en büyük özelliklerinden bir tanesi Bitcoin ile alakalı mesajları direkt olarak insanlarla paylaşmak. Bitcoin buradan buraya gidiyor, buradan buraya gidiyor diye argümanları konuşmak. Ama en önemlisi şu an Bitcoin'in olduğu bölge bir nebze olarak altcoin'lerin olduğu bölgeye eşit değil. Yani şu an aslında Bitcoin'i stabil tutuyorlar ve altcoin'leri her geçen gün eziyorlar. Bu süreç gerçekten de ayı piyasasının en riskli dönemeçlerinden bir tanesidir. Bu piyasada olta atmak her baba yiğidin harcı da değildir. O yüzden şöyle yapmak istiyorum ben Kripto Mikrofon takipçilerine karşı. Herkesi kişisel kararlarına bırakacağız. Ardından bu noktalarda alt bölgelerden toplamak isteyenler, özellikle yakın süreçte takip ettiğimiz Wu kanadındaki manipülasyon oranı çok yüksek. Wu'dan yakın süreçte ben güzel bir pump bekliyorum. Kademeli kademeli bunu toplayacağım. Ardından Clover token'da da bir bölgeden sonra muhtemel olarak yeni bir rally koşusuna koşmasını bekliyorum. Peyderpey bu iki altcoin ile alakalı önemli derecede bilgilere sahibiz. Bunları altlardan toplamak en büyük görevlerimizden bir tanesi olacak ve bir inç de aslında değerlendirilebilir. Bu da altcoin'lerdeki eğer ezilmeler çoğaldığında direkt olarak toplanabilir. Bilginiz olsun. Bitcoin'de şu temayı işleyeceğiz. Bitcoin ne kadar düşmesi artık önemli değil. Altcoin'lerin ezilme olasılığının yüksek olması ve bu yüzden de bu hafta sonu cumartesi pazar olmak üzere hafta içi de piyasanın kırmızı olacağı beklentim sürecektir. Hiçbir anlattığım yatırım ve finansal tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın.